İthalat bir eşyanın serbest dolaşıma girmesidir. İlgili ürünün ülke içi serbest dolaşıma girebilmesi için ithalat işlemleri ile alakalı yürürlükte olan mevzuat gereği vergilerinin ödenmesi ve gerekli izinlerin alınması gerekmektedir. Mevcut dünya düzeninde ekonomide uzmanlaşma veya bir takım ürünlerin ülkelerin gelişmişlik seviyeleriyle bağlantılı olarak belirli ülkeler tarafından üretilmesi ya da özellikle tarımsal ve hayvansal ürünlerde ürünün belirli bir coğrafyada yetiştirilebilmesi, coğrafik etkenlere bağlı olarak çeşitli hayvan türlerinin ve türevlerinin belirli ülkelerde yaşamlarını sürdürebilmeleri gibi durumlardan dolayı bu ürünlere ihtiyaç duyan ülkelerdeki firmalar ithalata başvurur. Ülke ekonomilerinde ihracat kadar ithalat da önem arz etmektedir. İhracat ülkeye döviz kazandırırken ithalatsa ülke yabancı para birimi rezervlerinin azalmasına sebebiyet verir.